İnsan kabilecilik gibi merhameti, adaleti, insaniyeti, şahsiyeti, kaliteyi, insanın tüm güzel duygularını zehirleyen böyle bir hastalığa hangi gerekçeyle kapılır? Var olma güdüsü biliyorsunuz en temel güdüdür. İki temel güdü var. Biri var olma güdüsü, ikincisi varlığını, soyunu sürdürme güdüsü. Var olma güdüsü, varlığını sürdürme güdüsünün de temelinde olan var olma güdüsü insanda çok asli bir güdü. İki şeyi birbirine karıştırmamak lazım: güdüler ve dürtüler. Güdüler insanın milyonlarca yıl önceden getirdiği, genetiğiyle taşıdığı ve üzerinden milyonlarca yıl geçerek pekişmiş olan insanın yönetmesi gereken, yönettiğinde insan olduğu, yönettiği kadar insan olduğu temel unsurlar. Evet, korkma bir güdüdür. Korkusuz olmaz. Korkusuz insan olmaz. Korkusunu yönettiği kadar insandır insan. Şehvet bir güdüdür. Şehvetsiz olmaz, şehvetsiz insan soyu sürmez. Onun için şehvet özü itibariyle kötü değildir. Ama şehveti yönettiği kadar insandır insan. Şehvet insanı yönettiğinde insan kel en'am, sürü gibi, hayvan sürüsü gibi. Bel hum edal, hatta daha da aşağı olur. Öfke bir güdüdür. Yerleşiktir. Güvenlik için gereklidir. Fakat öfke sizi kontrol ederse 7 milyon yıl öncesine döner. İnsan primat olur. Bakarsınız alfa bir erkeğin arkasında birerle kol, birerle efendim kol gidiyor. Hiç bunu niye yapıyorum yok. Alfa erkek saldırdı, sen de saldır. Baştaki şeyh primat saldırdı, sen de saldır. O durdu, sen de dur. O sevdi, sen de sev. O dövdü, sen de döv. O öldürdü, sen de öldür. Budur. Belirleyici olan odur. 7 milyon yıl geriye gitmekle kalmaz. Bazıları bakıyorum, 70 milyon yıl geriye gidiyor. 250 milyon yıl geriye gidiyor. O zaman beyin sapına dönüyor. Yani alt beyin de kalmıyor, limbik sistem de kalmıyor. Üst beyin zaten yok. Alt beyin de gidiyor. Beyin sapı yılan başı gibidir. Hiç gördünüz mü bilmiyorum. Beyin sapı tam yılan başı gibidir böyle. Dolayısıyla tısılamaya başlıyor. Bakıyorsun, tısılıyorsa 250 milyon yıl önce gitmiş. Çok zor. Bayağı bir mesafe var. Onu oradan alıp da buraya getirmek çok zor bir şey. Onun için var olma güdüsü insanda temel bir güdü. Dürtüler ne peki? Dürtüler adı üstünde harika bir ismi var Türkçe. Dürter. Şeytan da dürter ya. Aslında şeytan bazen dürtü olur. Dürtü bazen şeytan olur. İnsanı yoldan çıkarmak için dürter. Siz onun dürtüklemesine aldırmazsanız onu yendiniz. Onunla başa çıktınız. Onun için güdüler dediğim gibi yönetildiği zaman bir nimettir. Sizi yönettiği zaman bir beladır, bir afettir, bir felakettir. Ve var olma güdüsü insanda nedense varlığını savaşa bağlar. Ben var olmam için etrafımla sürekli savaşmalıyım. Niye? Çünkü benim dışımdaki herkes benim düşmanım. Kabile böyle kodlar. Cahiliye kabile kültürüne döndüğümüzde örnekler vereceğim. Kabile kendi dışındaki her şeyi düşmanı olarak kodlar. Düşmanlık üzerine bina edilmiştir. Kabilenden değilse düşmansın. Savaşmıyor olmayın bir önemi yok. Bir gün savaşırsın. Mutlaka savaşırsın. Hiç sebep de gerekmez aslında. Eğer çapul yapacak bir şey bulursan savaşırsın. Zira farklı olan düşmandır mantığına dayanır. Farklı olana karşı yok etme güdüsü harekete geçer. Onun için var olma güdüsünün bir toplumu esir alması. Bununla zaten aldatıyorlar. Zulme bununla razı ediyorlar değil mi toplumları? Bakın dünya savaşlarına, bakın Birinci Dünya Savaşı'na, İkinci Dünya Savaşı'na, bakın büyük zulümlere, sizin varlığınıza yönelik tehdittir diyorlar. Böyle demeyince sizi ikna edemiyorlar onu öldürmeye, onu yok etmeye, ona zulmetmeye. Varlığınıza yönelik tehdit olarak algıladığınızda artık onu yok etmekten başka bir şey düşünemiyorsunuz. Oysa ki Kur'an'ın yaptığı devrim bambaşka bir devrim, oraya geleceğiz.